29 Ağustos Cuma günü, dolar 41 Türk Lirası 15 kuruş civarında seyrederken, önceki güne göre yaklaşık %0,3 artış gösterdi. Euro 48 Türk Lirası düzeyinde işlem görerek, son dönemin zirvelerine yaklaştı. Merkez Bankası'nın toplam rezervleri, 22 Ağustos haftasında, bir önceki haftaya göre 183 milyon dolar azalışla, 176 milyar 510 milyon dolardan 176 milyar 327 milyon dolara geriledi. Aselsan, Ankara Oğulbey'de 6500 dönümlük yeni yerleşkesinde 1,5 milyar dolarlık yatırımın temelini atarak mevcut alanını iki kattan fazla büyüttü. Kahramanmaraş Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'nın, jeotermal kaynak ile doğal mineralli su arama alanı ilanı resmi gazetede yayımlandı. İskenderun Demir ve Çelik'in İsdemir Limanı kapasite artışı projesi için, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca çevresel etki değerlendirmesi olumlu kararı verildi. Turkish Petroleum Offshore Technology Center ile Subsea 7, Türkiye'nin açık denizlerinde, Karadeniz'de Sakarya sahasının 3. aşamasının geliştirilmesi için büyük bir sözleşme imzaladı. SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri, Bursa'da faaliyet gösteren Bursa Kalıp Merkezi Metal Form Makine Sanayi'nin %95 hissesini 3,5 milyon euro bedelle devraldığını ve tescil için başvuru yapıldığını açıkladı. AES Çelik Hasır ve Çit Sanayi AŞ, 25 Ağustos'ta, Kamuyu Aydınlatma Platformu'ndan, İzmir Aliağa Fabrika Bina İnşaatı Taşeron Sözleşmesi hakkında açıklama yaptı. Dijiport Haber, Ensim Sensörs'ün katkılarıyla hazırlanan Endüstride bu haftayı sundu.